13. Maaş krizi, turizm davası, 1974'ten sonra bavuluna sadece korkudan korkarak Baf ve Limasol'dan güneydeki Türk, Güney Kıbrıs'taki Rütiye Türk yazılı şahıslar kaybolmamak adına kuzeye geçti ve isimlerini atmamak için biz burada Güney Kıbrıs'ın kimlik kaydının devamını yaptık. Toplantı yapmıştık. Toplantımızın sebebi neydi? Sadece güneyden dolayı sadece ve sadece KKTC vatandaşlığı alacak ve güneyden dolayı Türk olarak devam edecekler. Biz ileriye dönük KKTC kimliği bir mecburiyettir. Kimlik almak mecburiyettir. Kimse kimliksiz kalmayacak. Biz kimliğimizi Cipli British Air kimliği olarak ileriye yine İngiliz ve Avrupa ve daha ileriye dönük olarak kimliğimizi devam ettireceğiz. Ancak sınırda asılı kaldı Baf'tan gelen KKTC vatandaşları gümrükte sınır probleminden dolayı da 13. maaş skandalı yaşıyoruz biz burada. Bunu milletvekillerine, kimlik kayıt nüfus dairesine kimlik mecburdur. KKTC kimliği bizim kimliğimizdir ve sizlerin de kimliği Güney Kıbrıs'taki Rum kimliği Avrupa kimliğinizdir. Bu konuda size yardım ve bu konuyla ilgili size destek ve referanslarınızı bildirdik. Güney Kıbrıs'tan dolayı Türk vatandaşı olarak sadece bir sefere mahsus kimlik verildi. İleride dönüşmemek üzere. Bye bye.